bir oyuncu alırız Musa. Yani Victor Nelsson'ı satıp rookie çaylak bir oyuncu almayız diye düşünüyorum.
Yok. Yani Nelson geldiğinde ee, çok daha böyle bilindik bir oyuncu değildi. Tamam, kendi kategori anlamında, kendi kategorisinde çok fazla milli takım seçilmiş bir oyuncuydu ama yani Galatasaray artık o kısmı geçti. Zakarian da Wonderkid gibi bir oyuncu değil mi? Onunla da bir talepte bulunuldu yani. Zakarian gelseydi Zakarian formayı alabilirdi yani mesela. Yok istemem mi diyeceksin. Yani güveneceksin bir taraftan, artık yavaş yavaş Galatasaray bu hamlelere geçmesi lazım.
Evet, e, mesajlarınıza bakıyorum. Muhammed Işık demiş ki abi Nelson yerine Ozan Kabak nasıl olur? Olmaz. Ozan yani farklı oyuncular. Polat Torumtay hoş geldin. Bugün Musa Yıldız'a vermiş olduğun destek gözlerimi yaşarttı. Emir Bey abi Ramos haberleri çıkmıştı. Ben e, Ramos'u doğrulatamadım arkadaşlar. Bu bölümde de şu dört futbolcuyu konuşacağız. Di Maria, Paredes, Baturina ve Günay Güvenç arkadaşlar. Galatasaray kaleci arıyor ama yabancı kaleci arıyor. Birazdan anlatacağım size. Şu yayını bakalım kaç kişi beğenmiş. Ben de yüz yirmi dört kişi beğenmiş arkadaşlar. Like yapmaya devam edelim. Musa'da kaç kişi beğenmiş? altmış dokuz kişi beğenmiş.
Evet.
İki taraftan da lütfen beğenelim. Desteğinizi bekliyoruz değerli arkadaşlarımız. Paredes'te Icardi formülü. Aslan Paris Saint-Germain'den oyuncunun maaşını karşılamasını talep etti. Yani Icardi'yi nasıl e, alınmıştı Musa? yedi yüz elli bin euro verilmişti Icardi için. E, geri kalanını e, Paris Saint-Germain e, ödedi. Aynı formül düşünülüyor. Çünkü Paredes'ten kurtulmak istiyor Paris Saint-Germain. Ama ben bizim ligimize uygun bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla kırmızı kart göreceğine inanıyorum. Ve Okan Buruk'un da Paredes'i istediğine inanmıyorum Musa.
Ya biz bunu bir kere daha konuşmuştuk.
Evet, gazetelerde çıktıkça da konuşuyoruz.
Paredes, tamam, Paredes'te mesela e, mevzu şu değil. Yani işte şampiyonluk garantileştikten sonra belki bu Paredes başka bir oyuncuya dönüşebilir. Van den Boomen başka bir oyuncuya dönüşebilir. Hani talep anlamında, beklenti anlamında o transferleri bekleyen arkadaşlar e, şampiyon olduğumuzda e, Paredes değil de bunun bir tık daha üstü, iki tık daha üstü. Van den Boomen değil de onun bir tık daha üstü, iki tık daha üstü e, oyuncularla görüşülecektir diye düşünüyorum.
Evet, Paredes olayı bu. Ben Paredesçi değilim. Ee, ama Di Maria'yı da eğer Milot Rashica'yı tutamıyorsak, Nevzat Dindar'ın haberi, Di Maria'yı mutlaka e, veya Di Maria tarzı çok kariyerli sağlam bir kanat oyuncusunu kadroya kat, e, katabilmeliyiz. Cimbom Mauro Icardi'nin ardından dünya yıldızı bir Arjantinli futbolcunun daha peşine düştü. Sarı Kırmızıların Juventus ile sözleşmesi sona erecek olan serbest oyuncu statüsünde bulunan Melek lakaplı Angel adı e, Di Maria ile temasa geçtiği ifade edildi. Yani Di Maria'ya bu ikinci teklifimiz olacak. Bu arada Fenerbahçe de Di Maria'yı istiyor arkadaşlar. İkinci teklifimiz olacak ama size samimi bir şey söyleyeyim. Rashica orada ön planda Musa. Çünkü Di Maria'nın yaşı da var. Yani bir de Di Maria iki yıllık kapalı kontrat istiyor. Galatasaray'ın teklifi ise Mertens gibi bir yıl opsiyonlu.
Ya, e, ya Rashica'da böyle bir tereddütüm var. Ben hala söylüyorum. Kötü oyuncu değil ama onda sanki kulübü şu sebepten dolayı çok fazla tercih etmiyor. İstikrar sorunu var Rashica'da. Ya istikrar, dört maç bir böyle muazzam bir performans gösteriyor. iki üç maç kendini saklıyor. Yani çok aman aman oynamıyor. Ama e, Di Maria yaş problemi, biz bunu söylediğimizde baştan konuşuyoruz ama sonrasında iyi çıktın mı sen Di Maria'yı eleştirmişsin diyebilecek bir sürü potansiyel var. Ama kötü çıktığında da, Falcao gibi çıktığında da hakkımızı vermeyecek bir sürü de insan var yani. O yüzden o konuyu konuşmak istemiyorum. Çünkü Eyüp Yıldız beni Icardi gibi öne atıyor.
Valla e, açıkçası ben kendi adıma şunu çok net bir şekilde söylerim. E, doğru oyuncuları seçmemiz lazım. E, sadece isimlere yönelmemek lazım. Aynı zamanda oyuncuların Türkiye'ye ve Galatasaray'a adaptasyonu araştırılması gerekiyor. Di Maria daha gelmeden yaptığı asistleri hayal ediyorum. Bu arada Di Maria net bir şekilde e, Di Maria net bir şekilde arkadaşlar, benim kişisel görüşüm, e, bir sene Galatasaray'da fark yaratır. Bak ikinci senesinden emin değilim ama bir senesinde çok net bir şekilde fark yaratacağını düşünüyorum. Ama bu arkadaş mesela Musa benim için soru işareti. Beytullah buradan da Musa süper chat gönderdi. Seni e,
Kime gönderdi? Tahmin et kime gönderdi? Anladı. Anladı. Dedi, fark etti. Ya bak, belki kebabı yapacağım diyorum adamı.
oo, Beytullah Musa'ya atmışsın.
<clears throat> Evet. Anladı Eyüp. Sen anladın.
Beytullah Musa'ya atmışsın.
Beytullah mahvettin beni. Musa'ya atmışsın.
Bilerek attı. Yazsın. Bilerek mi attı, yanlışlıkla mı attı? Bilelim.
Neyse Baturina'ya geri döndüm. Beytullah seninle görüşeceğiz. <laughs> Aslan Hırvat orta saha için kiralama seçeneğini opsiyon olarak görüyor. Şimdi Musa, Baturina deyince böyle bir Cicaldau, bir Morutan korkusu oluşuyor bende. Yani gelecek vadeden bir yıldız, yirmi yaşında, on numara ve merkez, yani sekiz on numara pozisyonda oynuyor biliyor.
Ya.
Dinamo Zagreb'le olan sözleşmesi on beş Haziran iki bin yirmi sekizde bitiyor. Sağ ayağını etkin bir şekilde kullanıyormuş. altı buçuk milyon euro değer biçilirken Cimbom'da genç yıldızın kiralanması da bir seçenek olarak gözüküyor. Bu sezon ne yapmış Musa? kırk altı maçta, kırk sekiz maçta altı gol, on bir asist yapmış. Şimdi bakın arkadaşlar, değerli e, izleyenler, Hırvatistan Ligi'nde yapılan istatistikleri Türkiye'de yapamaz. Bu çocuk yetenekli olabilir. Bu çocuk Türkiye Ligi'nde belki birkaç seneye iyi işler de yapabilir. Ama ve lakin unutulmaması gereken bir şey var. Morutan'da biliyorsunuz Cicaldau'da Romanya Ligi'nde iyi işler yapmışlardı. Türkiye'de bunu yapamadılar. Ben Baturina ismine sıcak bakmıyorum. Scoutların bulduğu bir oyuncuymuş Musa. Bizim scout ekibinin isterseniz düşünün diye teknik ekibe sunduğu bir oyuncuymuş. Ama biz orada yani on numara pozisyonunda e, açıkçası benim görüşüm İlkay'ı bitirmeliyiz. İlkay'ı bitiremiyorsak daha farklı ama kariyerli bir isme yönelmeliyiz.
Peki Nelson gelmeden önce sen Nelson'u duymuş muydun? Tanıyor muydun?
Yok.
E,
Ama şimdi on numara pozisyonuna gidip de Hırvat Ligi'nden bir oyuncu alıyorsun.
e zannediyor musun?
Nelson Danimarka'dan geldi. Tolga da bana destek olmuş.
Abi
Tolga teşekkürler. Sağ ol.
yani şunu demek istedim. O değil ki mevzu. Sen şimdi e, böyle güzel bir kadro kuracaksın. Ön tarafında Icardi var, Mertens var, işte Kerem var, Zaniolo var, Rashica var. E, Baturay mıydı? Neydi? Neyse. Sen bir tek o sen bir tek o oyuncuyla mı geçiştirecekler zannediyorsun?
Baturina.
Bence e, ekstra o e, Wonderkid olarak düşünülüyordur. Tamam mı? Arkasına da kuvvetli iyi bir on numara alınacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Baturina'yı scout ekipleri önermiş. Tolga teşekkürler desteğin için. Ee, B T, B K'ya da yani Beytullah'a da teşekkür ediyoruz. Mekanik konsol da herhalde bana gönderdi yanlış görmediysem. Şöyle bakayım. Evet. Armageddon teşekkürler, sağ ol.
Ee, şimdi gelelim buraya.
Güldürmeyin arkadaş.
Burada da size özel bir haber vereceğim arkadaşlar.
Bak Beytullah cevap vermedi. Farkında mısın? Hadi sorduk soruyu. Ya Beytullah daha adını bilmiyor bu adam senin. Bak Beytullah ben bende kal. Kalp gönderiyorum sana.
Ya onu geç. Beytullah'la bizim aramızı bozamazsın sen. Beytullah İstanbul'a geldiğinde havaalanına seni göndereceğim. Armageddon'a teşekkür ettik. Şimdi arkadaşlar Muslera'nın alternatifi Günay denmiş. Bunu konuşalım. Burada Günay tabii hani Okan Koçuk yerine olabilir mi? Olabilir. Bu kime geldi? Bunu da bana mı gönderdi Beytullah? Al Musa. Zortladın mı?
Sen bilirsin Beytullah. Bak ben uyandırmasam buna bile uyanmıyordun. Neyse. Sağlık olsun. O senin tercihin.
Beytullah teşekkürler. Musa'yı Musa'yı şey yaptığın için. <laughs> Susturduğun için. Şurada bir bilgi vereceğim, verdirmiyorsun Musa ya.
<laughs>
Alperen sil, sil onu. Acil sil onu Alperen. Bilgi veriyorum arkadaşlar. Muslera'nın alternatifi Günay denmiş burada haberde. Ee, Gaziantep F K'da bulunan otuz bir yaşındaki kaleci Günay Güvenç'i kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Bakın arkadaşlar. Çok net bir şekilde söylüyorum. Okan Koçuk'un alternatifi Batuhan Şen. Batuhan artık gelecek sezon bizim ikinci kalecimiz olacak. Veya üçüncü kaleci. Galatasaray Muslera'yı tutup bir tane yabancı kaleci almak planında. İsim de Bento. Daha önce de yazmıştım. Beytullah sağ ol, biz de seni seviyoruz. Takılıyoruz burada. Teşekkürler Beytullah'cığım. Yani Bento, Musa. Yani aklın alıyor mu ya? Muslera'ya götür, gö- gö- gitti. E, kaleye kimi aldın? Günay'ı aldın. Kabul eder misin bunu?
Yok. Sana bir
Yok yok. Bu mu yani? Yok. Kime yazıyor, yazıyorsun gene? Gene ne çeviriyorsun abi?
sana yazıyorum. Sana bir şey yazıyorum. Onunla ilgili konuşalım. Bir, bir dakika.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş programın sonuna da geldik. Beytullah'a teşekkür ettik. Uğurcan Mustafa takası bila bedel kabul ederim. Yani para vermeksizin takası kabul ederim. Ama ötesini kabul etmem. Hasan çok teşekkürler.
Evet.
Bento Brezilyalı bir kaleci arkadaşlar. Geçenlerde ekrana getirdik.
Bu, bu
Yani Günay Muslera yerine e, açıkçası Muslera yerine çok ben e, Günay'ın e, geleceğini de düşünmüyorum. Yayını bitiriyoruz Musa. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
ben de teşekkür ederim.
Gerçi kendi, kendi yayının da oldu bu yani. Bu senin kendi yayının da oldu yani.
Yani buradan para istemiyorum <laughs> senden.
Arkadaşlar e, şu sandıklar açılsın. Duruma göre belki bir yayın daha yapabiliriz. Ben veya Musa. Musa, senin yirmi üç yayının var mı bu gece?
Yok. Ama ekleyebiliriz. İkimiz Eyüp'le birlikte.
Gene böyle bir ortak yayın kurabiliriz Musa Yıldız'la. Onu söyleyelim. Sizleri çok seviyoruz. Artık sandıklar açılıyor. Ülkemiz için hayırlısı olsun. Seçime bir bakalım. Duruma göre akşam bir yayın daha yapabiliriz arkadaşlar. Galatasaray'ı konuşacağız tabii. Galatasaray'ı konuşacağımız bir yayın daha yapabiliriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.